Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile 3. bölümü çekiyoruz. Sonunda geldi 3. bölüm arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video çekmeye çalıştım, çalıştım, çalıştım. Bir türlü çekemedim. Çekene kadar da takım öyle bir genişledi ki ağzınız açık kalır. Hepinizden özür dilerim ama en azından şimdilik biraz çekebileceğiz. Neyse, şimdi biz oyuna geçelim. Dur birazcık sesini açayım da ses gelsin. Evet, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hadi. Konami'nin bu oyunu sevmeyenler var mı? <laughs> 2 saat girmiyor ya. Evet, şimdi alırım hediyelerimizi. Oh. Evet, kadromuz böyle genişledi arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse, biz maça geçelim. Arkadaşlar artık hazırlık maçı yapmayacağız. Online maç yapmayacağız. Futbol ligine başlıyoruz bu sezon. Yani bu bölüm. Sezonla alakalı. Arkadaşlar daha önceden oynuyordum ben bu oyunu ve 5. ligdeydim. Beni 9. lige atmış. Daha şeylerimizde de bunlar var. O zaman başlayalım. İlk maçımıza girelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. 100 like bekliyorum. Ve tabii ki de 100 yorum <laughs> bekliyorum arkadaşlar. Yorum hedefi de koydum. Yapacak hiçbir şey yok. Konami bugün rakip bulursa tabii ki de maç yapacağız. Evet. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. Hocam. Hocam. Buldu. Hayret buldu. Rakip buldu. Oo. 2241. Karar 1. Kardeşimiz. Güzel kadro ama beni yenecek kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum ben. Başlayalım. Ya dur. Neyse ya. Başla. Evet. Maçımız başlıyor. Maçta spikerlik yapacağım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Başlayalım. Maça Black Cats başladı. Diaby, Saul, Mbemba. Taktiğimi yapamadım. Ama kaptım topu. Hocam faul yok mu? Luke Shaw. Şimdi Gavi. Mario kaptı. Pedro. Diaby. Ito'yu çıkaracağım en sonunda. Neymar. Neymar, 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 Neymar. Neymar. Ay yiyemem o golü ben. Koşun içe. At onu. Gol. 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 Gol Messi. Bu adam neyin nesi? Affetmez. Black Chest affetmez. Kara kediler affetmez. Ito ne kadar kötü oynasa da, orta sahamız ne kadar kötü oynasa da maçta 1-0 öndeyiz. Orada Messi koşmayı neden bıraktı? Uy. Neyse. Ben ona mı verdim? Hocam onlardan çıktı. Evet. Spikerlik modu tekrardan açalım. Cristiano Ronaldo. Ndombele. Messi'ye verdi. Şimdi Neymar. Topu kaptı Mario. Geri kaybetti Mario. Topu kaptı Mario. Geri kaybetti Mario. Pedri kaptı. Pasını verdi Messi'ye. Messi Diaby'ye. Diaby Messi'ye. Messi Diaby'ye. Diaby Ito'ya.
Top ondan seker. Ito'nun önünde kalır. Kaleci tutar. Ve korner. Süper ya. Şimdi evet, kontra atak yedik. Koş koş. Hiçbir şey yok. Dixon verdik. Küçücük boyuyla kafa vuran Messi. Messi bir daha kafa vurdu.
There will be 1 minute added time.
Gol olmadı. Ve ilk yarı 1-0'lık Black Cats üstünlüğüyle sonuçlandı. Maçtan acayip keyif aldım ben. Bence güzel maç oldu. Bakalım yorulanlar kimler? Tabii ki de Dybala takımı.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Ito iğrenç.
Thank you for your cooperation.
Ronaldo'yu da alalım. Başka değişikliğe gerek.
Substitution on the field. Number 13. Number 11.
Başlayalım.
Neymar! Coming on the field. Number 21.
Şimdi Diaby Pedri'ye bıraktı.
Paulo Dybala.
Cristiano Legends'ı Ronaldo.
Number 18.
Ronaldo açtı ortasını. Vur.
Cristiano Ronaldo.
Vur. Vur gol. Gol. Aferin Messi. Messi şov var maçta. Messi şov. Messi şov var. Bugün Messi şov var. Ronaldo'cuyum ama Messi de o kadar <laughs> iyi oynuyor. Şimdi top bizde. Direkt orta. Şimdi iki kişi bize doğru kaçınca Ronaldo bomboş kaldı diye bir lan bir geçir işte.
The attendance for this match was 70,987.
Yes. Yes. Bir an maça daldığım için spikerlik yapmayı unuttum. Her iki takımda Messi Show var. Böyle iş olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? İndir onu. İndiremedim. Neyse. Ona mı verdim ben ya? Şöyle gitmeyi size mi öğreteceğiz ya? Konuşup evet. Saul geçit yok diyor. Messi de paket challenge. Messi de çalım challenge diyor. Ve sonra topu kaybetme challenge. Pas versene. Oha. Hocam yani. Nasıl görmesin? Adamın ayağını yok ettiler oradan. Yani Sommer. Abi ver artık. Bir topu kapıyoruz, bir topu kaybediyoruz ya.
There will be 1 minute added time.
Neyse. Hadi. Onu tutarsak işimiz kolay. Ve bitti. Yendik. Ligde ilk maçımızı alıyoruz. Maçta Messi Show vardı. Golleriyle Messi Show vardı maçta. Kazanan biz olduk.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Her zaman biz olduk. İstatistiklere bakalım. 5 şut çekmişiz, onlar 2.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Kaleye bulan 2, onlar 1. Faul, offside, köşe vuruşu var bir tane bizden. Serbest vuruş yok. Paslar 80-69. Başarılı pas 56-60. Ortalar 3'e 0. Top kesme 20'ye 15. Ben daha çok kestim hocam ya. Top çalmalar 8'e 5. Kurtarışlar 1'e 2. Neyse. Güzel maçtı. Maçın adamı kim? Messi, bu adam neyin nesi? İleri diyelim.
Evet arkadaşlar. Pes Mobile lige başlıyoruz. Serüveninin birinci bölümünü çektik arkadaşlar ve ilk maçı kazanarak 3 puanımızı aldık. Bir maç daha kazanırsak, yani bir sonraki bölümde kazanırsak şampiyon oluyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay Kral Gamer ve Alperen Çolak.